Bugün e, sizlere ürünümüzün ne kadar etkili olduğunu böyle tazecik iki tane domates, iki elma ve iki tane sivri biber yıkadım. Birisi sade temiz bir tabağa, ötekinde altına ürünümüz T T S Smart Patch'imizi koyarak on gün bekleteceğim. Bakalım Smart Patch'in üzerindeki bu sebzelerimiz nasıl duracak ve tek başına durduğu zaman nasıl olacak? Şimdi boş tabağa gözlerinizin önünde bir adet domates, bakın sapasağlam, şöyle göstereyim. Tazecik, daha pazardan bugün aldık. Bir adet domatesi koyup hiç kıpırdatmayacağım bunları yerinden. on gün sonra tekrar sizlerle paylaşacağım. Bir adet de sivri, bakın taze yani bayat buruşuk falan değil. Göstereyim şöyle. Bir adet de elmamızı koyuyorum. Tamam. Şimdi bu gördüğünüz hiç bunlar böyle yerinden kıpırdayan, bakın güler yüz gibi oldu bu arada. Şimdi bir adet Smart Patch'imizi alıyoruz paketinden. yirmi adet var bir pakette. Bir tanesi kırk sekiz saat kullanılabiliyor. Bir tanesini çıkardım. Şöyle gördüğünüz gibi yosun dokusu mis gibi kokuyor, bitki kokuyor. Bakın gördünüz mü ürünümüzü? Şöyle arkasında da bandı var. Bunu çıkarıp zaten bedenimize takıyoruz. Bunu direkt tabağın içine koyuyorum böyle. Şöyle gördüğünüz gibi. Bunun üzerine de şöyle yan yapayım da hepsi sığsın. Nasıl besleyecek bandımız, içinde neler var onlardan da bahsedeceğim size. Bu da bakın tazecik bir domates. Buruşuk falan değil. Şöyle yakından göstereyim. Bir adet de sivri biber. Taze bakın. Yani inanmanız için. Onu da şöyle üzerine koyuyorum bantımızın direkt. Ve bir adet elma. Hepsini yıkadım. Temizledim. Şöyle. Bakın şimdi. İkisi de böyle duruyorlar. Birisinde ürün yok. Ötekisinde Smart Patch'imizin üzerine koydum. Şimdi içerisinde neler varmış bir de ondan bahsedeyim size. Kırmızı Kore ginsengi, hydrolyzed kolajen, yani her bir bandın içerisinde, arkasında da zaten içerisinde e, ürünün muhteviyatı yazıyor. Bakın şöyle. Bakın bir tek adet bandın içerisinde, şu gördüğünüz bandın içerisinde en yüksek doz, yani iki bin beş yüz miligram kolajen var.
Camellia sinensis uzak doğuda olan bir e, çay diyelim. Saponin sabunlar, yani bedenimizin içindeki toksinleri temizleyen e, ekstraktlar. E vitamini var. Hani e, günde mesela iki üç kilo E vitamini almak için nasıl diyelim çerez yiyemeyiz. Vitamin C bedenimiz kendisi üretmiyor. Bunu da dışarıdan almamız gerekiyor. O da var. Sonra D vitamini var. D vitamin olmazsa olmaz. Çünkü kemiklerimizin, vücudumuzun sağlam olması için D vitaminine muhakkak ihtiyacımız var. Lecitin var ve bunların hepsi birbirini tamamlıyor arkadaşlar. Yani birini alıp ötekini almak yok. Bizim e, T T S International şirketimiz hepsini teker teker birer bandın içerisinde toplamış ve seksen altı bin Bovis enerjisi var. Onu da e, söyleymiş olayım. Bir de en önemli ana ürünümüz içerisinde kırmızı altın Kore ginsengi var. Bir tek bandın içerisinde üç yüz doksan miligram kırmızı Kore ginsengi var. Yani bu Kore ginsengi on beş yıl toprağın altında bekledikten sonra toprağın içindeki bütün mineralleri, vitaminleri içerisinde barındırıyor ve bunlar işlenmiş ve nanoteknolojisiyle bizim teker teker bantlarımızın içerisine verilmiştir. Bakın burada da göstereyim. Bütün sertifikalarımız Almanya tarafından verilmiştir. Ondan sonra Avrupa Birliği kaşemiz vardır. Yani gümrükleme hepsi bütün yurt dışına her yere ürünlerimiz kargo şirketleriyle anlaşıldı, gönderiliyor. Son kullanma tarihine kadar var. Bu ürünün bana yeni geldi. Kendim kullanıyorum. Bakın bunun son kullanma tarihi iki bin yirmi bir yılın birinci ayına kadar. Görüyor musunuz? Ürünlerin kalite belgesini. Her şeyi en ince ayrıntısına kadar yazılmıştır. Şöyle hücrelerimizi yeniliyor. Son olarak tekrar göstereyim. on gün sonra tekrar buluşmak üzere. üç ürünümüz normal tabakta. üç ürünümüz de muhteşem, muhteşem üstü bandımızın üzerinde. Tekrar görüşmek üzere. Sağ olun. Bay bay.
Merhabalar. Tam on sekiz saat oldu. Tek tek de paylaştım. Bakın ışıkla çekiyorum şu an. Bak sade tabakta dün akşam koyduğum hafif elmanın üstünde buruşukluklar başlamış. Şöyle özellikle şuraya ışığın vurduğu yeri göstereyim. Ve biber de hafif pörsmeye başlamış. Şuradan göstereyim. Ve gelelim smart ve şeyin çiçeği de solmaya başlamış domatesin. Bakın yakinen. Heh. Şimdi gelelim Smart Patch'in üzerindeki domatesin çiçeği ayağa kalkmış. Elma daha parlak bakın. Biberin diriliğine bakın. Görüyor musunuz farkı? Her gün çekip paylaşacağım sizlerle. Ayağa kalkmış resmen çiçeğe bakın. Domates daha diri olmuş. Görüyor musunuz? Şöyle oynatmayayım kamerayı. Ben böyle bir şey görmedim. Hayretler içerisindeyim. Yani süper. Burada da bakın çok parlak, yakından getiriyorum. Domates hafif solmaya başlamış. O beyaz bencikleri daha şey e, belirgine kaybolmuş. Biber buruşmaya başlıyor. Bakın gözeneklerine. Görüyor musunuz? Yani olamaz böyle bir şey. Buradaki biber dipdiri. Peçin üstündeki pırıl pırıl parlıyor. Bakın daha yakına. Daha böyle dirilmiş. Domatesin çiçeği havaya kalkmış. Domatesin gözenekleri daha sağlam olmuş. Elma daha parlak olmuş. Banttan aldığı enerji ve vitaminlerle görüyorsunuz. Burada domates pörsmeye başlamış. Ondan sonra elma da biraz daha pörsmeye başlamış. Canlılığını yitirmeye başlamış. Yakinen görün diye gösteriyorum. Ve biber de pörsmeye başlamış. Bakın yakın gösteriyorum tekrar. Şuralara. Bakın çizgiler var üstünde hafif hafif. Şöyle net olsun. Dikey olarak çizgiler var farkındaysanız. Ve peçin üstündeki biberin diriliğine bakın şimdi. Görüyor musunuz? Nasıl parlak. İşte bunu anlatmak istiyorum. Bir meyvede bile böyle etki ederken sebzede insan bedeninde neler yapacağını düşünün. Bakın buradakiler buruşmaya başlamış. Buradakiler daha da dirilmeye, daha da parlak olmaya başlamış. Saygılarımla görüşürüz. Zeliha İlgen, T T S Star International.
İyi akşamlar. Şu an saat on bire doğru yaklaşıyor ve tekrar deneyimizin yanındayız. Bakın, beyaz tabaktaki Smart Patch olmayan biber solmaya başlamış. Sapın ucu da kuruyor. Domates de çökmeye başlamış. Şöyle sabit tutayım ki rahat gözüksün. Hepsi tazeydi koyduğumda biliyorsunuz. Elmanın üstünde de şuralarda buruşukluklar ve çökmeler başlıyor bakın. Ve gelelim Smart Patch'e. Farkı görüyor musunuz? Biber halen dipdiri ve tazeleniyor resmen. Bakın halen dipdiri. Elma gitgide daha da parlaklaşıyor. Domates de yeni domates çıkacak sanki içeri. Sap diplerini görüyor musunuz? Nasıl domates zaten tazeydi. İyice böyle yakinen göstereyim ki inanın. Bakın. Görüyor musunuz? Ve şöyle hiç oynatmadım yerine. Aynen duruyor. Bunların haline bakın. Yavaş yavaş gidiyorlar. Biber sararmaya başladı şuralarından. Bakın çöküntüler şu kıvrık yerlerinden daha belirgin oluyor elmanın buruştuğu. Şöyle yakın getireyim. Ve bir de bu tabağımızdaki Smart Patch'in üzerindeki mucizeye bakın. Biberin, aman domatesin şehri iyice havaya kalktı. İçinden domates fidesi çıkacak sanki. Bakın şöyle göstereyim. Ne kadar canlı ve diriler, görüyor musunuz? İşte sebzeye bunu yapan insan bedenine neler yapmaz. Düşünün artık. İçinde bunlar var bakın. Vitaminler. Her şey. Hayırlı akşamlar. Yarın yine görüşürüz. İyi akşamlar. Zeliha İlgen ben yine. Deneyimize devam ediyoruz. Bakın bugün şimdi kaç saat oldu bakayım. Dün elli idi. dokuza yetmiş iki saat oldu. Artık Smart Patch'siz şeyler çürümeye başladı. Heh. Yakinen göstereyim. Domatta da çökmeler başladı. Smart Patch yok bunda çünkü bakın şuralarda. Şöyle nasıl gösterse. Evet. Şurada. Altta hatta elimle göstereyim size. Bakın.
Şurada kabuğun altında kararmalar olmaya başladı. Bakın gidiyor domates artık. Bir de gelelim öteki Smart Patch'li olana. Bakın bunlar halen parlak ve diri. İstediğiniz yerini gösterebilirim size. Bomba gibi, taş gibiler daha halen bakın. Sapı bile taptaze daha. <laughs> Şu ortadan sanki şey filizlenecek gibi o kadar bant besledi ki bakın, dur şöyle sabit tutayım. Gözüksün. Şöyle nasıl yaklaştırsam. Evet, yavaş yavaş geliyorum, zoomlayayım. Bakın ortasından filiz çıkacak neredeyse, görüyor musunuz? Bakın domates halen beton gibi. Hiçbir fark. Biber deseniz aynı tazelikte. Buyurun. yetmiş iki saat oldu halen burası mis gibi. Elma deseniz öyle, bakın hiçbir yerinde bir şey yok. Tazecik, daha çöpü bile kurumadı. Heh. Ama bunlar artık gidiyor. Bir de üç gün sonra tekrar çekeceğim artık, her gün bıktırmamak için sizleri. Bakın kararmalar başladı. Burada bir şey yok.